Sağlıklı Dünya'da konuğumuz Dünyagöz Bursa Hastanesi Retina Bölümü Sorumlusu Profesör Doktor Selim Doğanay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Görüşmeyeli iyisiniz hocam.
Gayet iyi.
Yine güzel dersler çalışacağız bugün. Bilmediğimiz şeyler öğreneceğiz.
Evet.
<laughs> Bugünkü konumuz retinanın damarsal hastalıkları. Bu konu başlığı altında konuşacağız hocamla. Merak ettikleriniz ya da öğrenmek istedikleriniz varsa eğer 0224 alan koduyla 331 70 75 numaralı telefon numarasından bize, programımıza ve profesörümüze ulaşıp sorularınızı yönlendirebilirsiniz.
Hay hay.
Biz biliyorsunuz ki ders çalışır gibiyiz. Ne yapıyoruz? Önce konunun başlangıcını anlamak için, temelini anlamak için önce tanımlama yapıyoruz. Tanımlamamız da retina ile başlayacak.
Evet.
Retina gözün hangi tabakası ve ne işe yarıyor?
Evet, geçtiğimiz yayınlarda da genel olarak retina ile ilgili konuştuğumuz için seyircilerimiz hatırlayacak. Retina gözün sinir tabakası olarak değerlendiriyoruz. Göz dışından gelen ışınların düştüğü ve buradan optik sinir, yani görme siniri aracılığıyla beyne iletilimini sağlayan bir tabaka. Gözün en içteki tabakası ve en önemli tabakası. Çünkü hatırlayacak olursak göz bir optik sistem. Bu optik sistemin en önünde kornea, arkasında lens ve bu lens ve korneadan yansıyan ışıkların da birleştiği nokta retina. Görme merkezi fovea dediğimiz bölge. Dolayısıyla bu sistemde meydana gelecek herhangi bir aksaklık görme keskinliğimizde ve görmemizde ciddi problemlere yol açabiliyor. Ve gözün sinir tabakası olarak değerlendireceğimiz için de retinada oluşan hasarların tedavisi oldukça zor, oldukça ciddi problemlere yol açabiliyor. Dolayısıyla retina bu açıdan gözün diğer tabakalarına oranla daha önemli bir konumda yer alıyor.
Çünkü oradaki herhangi bir sorun direkt görme kayıplarına yol açabiliyor, değil mi?
Tabii ki.
Böyle düşünebilir miyiz?
Oradaki herhangi bir sorun, en ufak bir sorun direkt bize görme keskinliğimizde, görmemizde azalmayla sonuçlanıyor. Örnek verelim, mesela bir katarakta bir kornea dediğimiz gözün saatinin camı olarak ben şey yapıyorum, hastalarıma ifade ediyorum. Bu bölgedeki herhangi bir rahatsızlıkta, lokalize bir rahatsızlıkta çok ciddi problemler oluşmazken gözün arka tarafındaki retina tabakasının ve özellikle de fovea dediğimiz makula bölgesinin, yani santral görmemizi sağlayan bölgede meydana gelen en ufak bir milimetre ya da 1 milimetrenin onda biri kadar bir alandaki hasar çok ciddi görme keskinliğimizde azalmayla kendini gösteriyor. Dolayısıyla hastalar, özellikle retina hastaları çok hızlı bir şekilde göz hekimine başvurmak zorunda kalıyorlar. Çünkü çok ciddi problemleri ortaya çıkıyor. Görme problemleri ortaya çıkıyor.
Bir de küçücük bir alan ama o küçücük alandaki küçücük sorunlar müdahale etmek de çok zordur ama onları konuşalım tabii.
Tabii alan olarak küçük ama yaptığı iş büyük.
Sırayla gidelim. Minicik bir alan. Çok büyük.
Çünkü gözün ön arka çapını yaklaşık 22,5-23 milimetre, 24 milimetre, yani 2,5 santimetrelik bir organımız esasında göz. Toplamda ön arka çap olarak. Ama gördüğü iş bütün dünyayı gösteriyor.
Tüm dünyayı.
Yani ufacık bir organ ama bize dünyayı bahşediyor. Dünyaya açılan penceremiz. Dolayısıyla yaptığı iş büyük.
Peki o zaman hemen başlayalım. Şimdi retinanın gözün hangi bölümü olduğunu anlattınız bize. Çok güzel. Üniversitede öğrencilerinize ders anlatır gibi ama harika. <laughs> Retinanın belli başlı hastalıkları nelerdir peki?
Teşekkür ederim.
Başlayalım mı şimdi o zaman hastalıklardan?
Şimdi bugünkü konumuz retinanın damarsal hastalıkları. İsterseniz bu damarsal hastalıklarını şöyle bir kategorize edelim, bir sınıflayalım. Ondan sonra da yavaş yavaş bugünkü konumuz olan retinanın temel damarlarını etkileyen hastalıklarla ilgili bilgiler vermeye çalışalım. Retinanın damarsal hastalıkları geçtiğimiz yayınlarda anlatmış olduğumuz örnek vermiştik. Şeker hastalığına bağlı meydana gelen bozukluklar. Esasında şeker hastalığına bağlı meydana gelen retina bozuklukları da bir damarsal hastalık. Dolayısıyla bugün o konuyu işlemeyeceğiz. Bugünkü işleyeceğimiz konu retinanın beslenmesini sağlayan toplar damarı yani veni ve atar damarı yani santral retinal arter dediğimiz retinanın beslenmesini sağlayan arterlerin, atar damarların ve toplar damarların yani venlerde meydana gelen hastalıklardan bahsedeceğiz. Tabii üçüncü grup olarak da prematür retinopati dediğimiz bir hastalık. Bu da yeni doğanda özellikle prematür doğan 30 haftadan önce, 28 haftadan önce doğan, 1,5 kilodan altında doğan çocuklarda görülen prematüre retinopati dediğimiz olay. Bu da retinin esasında bir damarsal hastalığı konusu. Onu da bir başka programımızda işleyeceğiz. Yani özetleyecek olursak retinanın damarlarını, retinayı biraz önce tarif ettiğimiz, anatomik olarak tarif ettiğimiz dokuyu besleyen damarlarda meydana gelen hastalıklarda gördüğümüz göz hastalıkları neler? Bugün bunlardan da atar damar ve toplar damarı etkileyen hastalıkları işleyeceğiz.
Peki o zaman başlangıç olarak toplar damar hastalığından başlayalım mı?
Evet. Tabii ki şimdi retinanın toplar damarı dediğimiz retina veni, retina ven, retinayı besleyen Daha doğrusu retina atar damarından gelen ve retinada işlem gördükten sonra retinadaki bu venleri, yani kirli kanı toplayan, biliyorsunuz halkımız da bilir, kirli kan ve temiz kan denen iki tane önemli şey var.
Damar sistemi var vücutta.
Damar sistemi var. İşte bu da retinanın kirli kanını toplayan veni. Yani toplar damarı diyoruz buna. Bir başka deyişle halk tabiri olarak da toplar damarı. Bu damarın hastalıkları. Şimdi birinci olarak tabii bu hastalığı iki gruba ayırmak gerekiyor. Ana toplar damarın hastalıkları ve dallarının hastalıkları şeklinde iki grup halinde incelemek mümkün. Ve şunu belirtmem gerekir ki retinanın damarsal hastalıklarından en sık görülen hastalık grubu bu. Yani hastalarımızın büyük bir kısmı, retinadaki damar hastalıklarındaki büyük bir kısmı birinci hastalık grubu olarak diyabetik retinopati, geçtiğimiz günlerde programlarda anlattığımız, ikinci grup olarak da işte bu retinanın toplar damarının ve atar damarının hastalıkları olarak sınıflayabiliriz. Bu damarlardan santral dediğimiz merkezi ana toplayıcı damarın hastalığı ya da bunun dallarının hastalığı. Tabii bu iki grubu beraber bugün işlemek istiyorum. Çünkü gerek etiyolojisi gerekse belirtileri olarak birbirine çok yakın. İlk önce toplar damarından, yani veninden bahsedelim. Santral retinal venin tıkanıklığı, görme sinirinin hemen ortasından bir çukurluk var. Bu çukurluktan çıkıyor damar ve bu damarın ana kökten tıkanması. Ki buna biz santral retinal ven tıkanıklığı diyoruz. Bunun iki türü bulunuyor. Birincisi iskemik türü, yani retinada çok ciddi kan dolaşımında azalmayla belirlenen kısmı. Diğeri de non-iskemik tipi, yani iskemik olmayan, kısmen retinanın damar tıkanmasına rağmen beslenebildiği tip olarak özetlemek mümkün. Bu iki hastalık grubunda da isterseniz biraz sonra herhalde soracaksınız bunun etiyolojik nedenlerini. Bu her iki tipinde de evet.
Yok, siz böyle çok doktor gibi konuşuyorsunuz. O yüzden şöyle duruyorum ben.
Evet.
Ben çok daha masum bir soru soracağım.
Tabii.
Diyeceğim ki o damar neden tıkanıyor?
Evet. <laughs> Çok güzel.
Benim için daha anlaşılır. <laughs>
Bu damarın tıkanmasının temel sebebi özellikle 50'li yaşlardan sonra sık görüyoruz bunu ki 20'li yaşlarda, hatta 15-16'lı yaşlarda da görebildiğimiz bir hastalık grubu bu. Bunların etiyolojik nedeni olarak gençlerde ve erişkinlerde olarak ikiye ayıracak olursak Erişkinlerde bu damarın tıkanmasının en sık nedeni hipertansiyon. O zaman evet, yüksek tansiyon, göz tansiyonu tabii ki bir etken ama normal damar tansiyonu, evet.
Yüksek tansiyon. Ha, normal damar tansiyonundan bahsediyorsunuz. Ha, tamam.
Yani o kadar önemli çünkü hipertansiyonu olan, yani damar tansiyonu yüksek olan hastalarda primer etiyolojide suçlanan şey neden? Dolayısıyla burada tansiyonun önemi bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. Diğer organlarımızda, kalpte, böbrekte ve diğer organlarımızda hasar yapan hipertansiyon, tansiyon yüksekliği retinanın toplar damarının santralinde tıkanmasında en önemli etken olarak gösteriliyor.
Ama şimdi bir ters bağlantı kurmak gerekecek sanki anlaşılır olması için.
Evet.
Yüksek tansiyon nasıl oluyor da damarda tıkanıklığa yol açıyor?
Evet.
Çünkü hani yüksek tansiyon hızlı kan akışı demek ya da basınçlı kan akışı demek.
Evet.
Tıkanıklıkla çok bağdaştıramadım ben kafamda.
Şimdi burada tabii değişik etiyolojik nedenler suçlanıyor. Biliyorsunuz tansiyon damar çeperinde, damarlarda bazı değişikliklere yol açıyor. İşte ateroskleroza, damar içerisindeki kireçlenmelere, damar sertleşmesine halk arasında öyle ifade ediliyor.
Ya da damar sertleşmesine de yol açıyor galiba, değil mi?
Dolayısıyla bu damara bir genellikle santral retinal ven tıkanıklığının, yani ana toplar damar tıkanıklığının etiyolojisinde hipertansiyon gösterilir ve hipertansiyona sekonder olarak burada bir emboli, yani bir kan pıhtısının direkt gidip oraya oturup o damarı tıkanmasıyla oluştuğu farz edilir. Vendal tıkanıklıklarında ise işte biraz önce söylediğiniz damar sertliği olayı primer olarak devreye giriyor. Burada bir emboli değil, yani bir kan pıhtısı değil de retinada arterler ve venler, yani toplar damarlar ve atar damarlar yan yana üst üste devam ediyor, hareket ediyor ve buralardan dallanmalar gösteriyor. Dolayısıyla aynı kılıf içerisinde bulunduklarından arterler ve venler, arterde bir sertlik olduğu zaman arter venin üzerinde, yani toplar damarın, atar damar toplar damarın üzerinde olduğu için bir baskı unsuru oluyor ve basınca altındaki aynı kılıf içerisinde olduğu için veni tıkıyor.
Çok enteresan.
Dolayısıyla arterdeki sertlik, yani atar damardaki sertlik o altında seyrettiği vende, yani toplar damarda bir tıkanıklık meydana getiriyor. Tabii bu tıkanıklığın seviyesi oldukça önemli. Özellikle bu tıkanıklıkları biz santral retinal ven, yani ana toplar damarda görebildiğimiz gibi dallarında da görebiliyoruz. Çünkü bu toplar damar retinanın optik sinirin santralinden çıktıktan sonra ana olarak 4 dala ayrılıyor. 2 tane üst dala, 2 tane alt dala ayrılıyor. Ve bu dallardan birinin bu biraz önce anlatmış olduğum mekanizmayla, üst üste binme mekanizmasıyla, arterin sertleşmesi mekanizmasıyla direkt tıkıyor. Ve bu tıkanıklık oluştuktan sonra da görmeyle ilgili problemler ortaya çıkıyor. Tabii bu erişkin tipinde gördüğümüz en büyük etiyolojik nedenken bir de Gençlerde gördüğümüz ya da 17 ile 18 yaşlarda gördüğümüz tipler var.
Yaş gruplarına girmeden önce bir telefon alalım mı hocam?
Evet. Tabii.
Çünkü özellikle sormak istediğim bir soru vardı. Hangi yaş gruplarında ve hangi risk grupları var mı onları öğrenmek istemiştim ama bir telefon alalım.
Tabii. Aynen.
Yüksel Otalı, Yüksel Hanım Bursa'dan arıyor bizi. Yüksel Hanım merhaba.
Merhabalar.
Tanıdığım ikinci Yüksel Hanım'sınız.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Bu isim unisex oluyor herhalde, erkeklerde de.
Çok fazla rastlanmayan bir isim ama. Genelde erkek ismi olarak duymaya alışığız.
Evet.
Geçmiş olsun efendim öncelikle.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Benim doktor beye bir sorum olacaktı.
Buyurun sorunuzu alalım. Buyurun. Buyurun.
Göz kuruluğuyla alakalı retinanın etkisi nedir? Hani retina bölgesiyle göz kuruluğunun alakası nedir?
Bir bağlantısı var mı?
Onu sormak istiyorum. Bir de göz kuruluğu şikayetim var benim. Bunun ameliyatı, işte tedavisi konusunda. Bir de bir çarpma dolayısıyla gözümde ön çeperinde yırtılma oldu benim. Bununla alakalı doktor bey ne söyleyebilir acaba?
Evet, bugün tabii işlediğimiz konu retina hastalıkları konusu. Tabii göz kuruluğuyla retina arasında bir bağlantı yok, onu ifade etmek istiyorum. Gözünüze travma sonucunda muhtemelen korneanızda ya da skleranızda bir problem olmuş. Tabii bunu görüp muayene etmek gerekiyor. Bir uğrarsanız bu konuda size daha ayrıntılı bilgi verebilirim. Göz kuruluğunun nedenleri çok çeşitli. Kullanılan ilaçlardan tutun, göz kapağı hastalıklarından tutun, bazı romatolojik hastalıklarından tutun, bir sürü nedeni var. Tabii bunu ortaya koymak gerekiyor. Mesela geçirilmiş bir lazer cerrahisi ya da işte bulunduğunuz ortam, bunların hepsi almış olduğunuz ilaç, mesela özellikle bayanlarda doğum kontrol hapları gibi haplar ya da daha değişik ilaçlar bunlara neden olabiliyor. Dolayısıyla bunun nedenini ortaya koyup ona göre tedavi etmek gerekiyor. Cerrahi olarak bunlar tedavi edilmiyor tabii. Göz kuruluğunda cerrahi tedavi çok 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 nadiren, çok ileri göz kuruluklarında değişik uygulamalar var, cerrahi müdahaleler var ama bunlar çok pratik müdahaleler değil. Eğer hastamız bir uğrarsa bize kurulukla ilgili ve bu yırtılmayla ilgili kendisine daha doyurucu ayrıntılı bilgiler verebiliriz.
Evet, biz yanılmıyorsam 3 hafta kadar önce Sait Hoca'yla göz kuruluğunu, önce göz yaşarması, göz sulanmasını konuşmuştuk.
Evet.
Sonra da göz kuruluğunu konuşmuştuk akabindeki haftada. Efendim olaytv.com.tr'den sağlık programlarından Sağlıklı Dünyayı bulursanız Sait Hoca ile biz göz yaşarmasını, sonra da göz kuruluğu hakkında başlı başına bir program yapmıştık. Tüm sorularınızın cevaplarını orada bulabilirsiniz ama tabii uzman hocamızın dediği gibi hastaneye onları da ziyarete gidebilirsiniz.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Şunu merak ediyordum ben çünkü o ven toplar damar tıkanıklıklarında risk grupları var mı? Meslekte bir risk taşıyan meslek grupları var mı? Şeker hastalığından bahsediyoruz özellikle, evet, üstüne basa basa. Evet. Çünkü şeker hastalığı ciddi anlamda gözü vuruyor, göz damarlarını vurduğu için. Bir de işte yaş gruplarını soracaktım.
Evet. Şimdi yaş grubu olarak gençlerde ve erişkinlerde olmak üzere iki etiyoloji yaş grubu saymamız mümkün. Özellikle gençlerde olanların altında çok ciddi sistemik hastalıkları aramak lazım. Örnek mesela bir lösemi hastalığı. Benim öyle bir hastam olmuştu. Direkt ven tıkanıklığı gelişmişti toplar damar ve bu hastada etiyolojik neden araştırırken çocuğun, genç bir çocuktu, lösemi olduğunu ortaya çıkardık. Yani bir göz hastalığından bir kan kanserini geçiş, lösemi yapabiliyor. Trombosit dediğimiz yani damarlarda pıhtılaşmayı sağlayan hücrelerin fazlalığı, trombositin fazla olması, polisitemiya vera denen bir hastalık var mesela. Yine kolajen doku hastalıkları özellikle ya da pıhtılaşmayı sağlayan bazı faktörler var. Burada ayrıntılarına girmek istemiyorum. Çünkü çok biraz daha akademik bir konu. Bunlardaki bazı eksiklikler gibi çok değişik nedenler ven tıkanıklığına yol açabiliyor. Dolayısıyla gençlerde böyle bir toplar damar tıkanıklığı gördüğümüzde hemen kan tahlillerini, sistemik tahlillerini ve özellikle de kan periferik yayma dediğimiz kan elemanlarıyla ilgili durumları hematoloji hocalarımızla, hematoloji doktorlarımızla konsülte ederek ve bazı ileri tetkikler yaparak bunun altındaki nedeni ortaya koymaya çalışıyoruz. Çok önemli. Erişkinlerde hipertansiyon belki daha masum gibi görünmesine rağmen özellikle genç yaşlarda böyle bir toplar damar tıkanıklığı olduğunda mutlaka altında çok ciddi sistemik nedenleri araştırmamız gerekiyor. Erişkinlerde ise işte biraz önce bahsettiğim özellikle hipertansiyon, glokom hastalığı olması mesela, göz tansiyonu yüksek olması, şeker hastalığı, bunlar da yine çok ciddi ven tıkanıklığı için risk faktörleri.
Göz tansiyonu.
Bunun ötesinde de yine çocuklarda görülen bu, daha doğrusu gençlerde görülen kan hastalıklarının erişkin formları da yine şeylerde
Ven damar, toplar damarlar.
venlerde, toplar damarlarda, erişkinlerde de tıkanıklığa yol açabiliyor.
Peki kişi nasıl bir şikayetle size geliyor? Görmede mi bir kayıp oluyor ya da bulanıklık mı oluyor? Ne oluyor?
Şimdi bunu da iki kategoriye ayırmamız mümkün. Birinci kategoride herhangi bir belirti vermeyebiliyor ya da çok hafif bir görme alanında herhangi bir bölgede bir bulanıklık tarzında ortaya çıkabiliyor.
Çünkü iki gözde birden olmuyordu değil mi hocam yine? İki gözde aynı anda görülüyor mu yoksa tek gözde mi görülüyor?
Evet,
Tek gözde olunca çok çok fark edilmiyor çünkü.
genellikle tek gözde görülüyor ama iki gözde de aralıklarla görülebiliyor. Yani bir gözde oluştuğu zaman diğer gözde de oluşma riski oldukça yüksek. Diğer gözde de oluşabiliyor. Kendi ailemden, kendi babam, rahmetli babamda da mesela bu olay vardı. Onun bir gözünde oluştu, 3 ay sonra diğer gözünde oluştu. Kendi ailemden de örnek verebilirim. Yani iki gözde de oluşabiliyor.
Ama iki gözde aynı anda olması ihtimali çok çok zayıftır değil mi?
Aynı onda olma ihtimali zayıf ama olabilir.
İşte tek gözde olunca da kişiler çok fark edemeyebiliyor.
Olmaz denemez.
Çünkü daha yeni böyle bir hikaye dinledim ben.
Genellikle öyle oluyor. Genellikle tabii.
Doktor senin gözün görmüyor kızım dediği halde o görüyorum ben demiş işte mesela bir komşumuz. Meğer bir problem varmış gerçekten ve hakikaten farkında değil görmediğinin yani.
Genellikle hastalarımız tek gözünde meydana gelen hastalıklarda farkına varmıyor. Farkına nasıl varıyor? Bir gün normal bir gözüne bir şey olduğunda kapattığında iki gözü kontrol edebilme şansını buluyor ve o zaman aa bu gözüm az görüyormuş şeklinde ifade ediyor. Tabii bu evet.
Peki sadece görme kaybı mı ile mi belli oluyor bu durum?
Evet, görme kaybıyla özellikle ortaya çıkıyor. Aniden bir sabah kalktığında hasta diyor ki bulanık görüyorum. Ya da cisimlere baktığında özellikle makula dediğimiz görme merkezinde kalınlaşma, ödem, su toplaması meydana getirdiği için bu hastalık, zaten hastalığın gidişatında o var. Görme azlığının nedeni o. Damar tıkanıyor ve o bölgelerde kanamalar oluşuyor ve bu kanamaların etkisiyle, damardan sızıntıların etkisiyle makula dediğimiz bu görme merkezinde bir ödemlenme, tabiri caizse bir şişme oluşuyor. Dolayısıyla buna bağlı olarak da hasta baktığı yerde düzensiz görme, yamuk görme ya da görmede ciddi oranda azalma şeklinde gelebiliyor. Ya da hiçbir belirti vermeyebiliyor. Özellikle tersiyer tıkanıklıklar dediğimiz damarların tersiyer damar tıkanıklıklarında ve makula dediğimiz bu görme merkezine uzak bir bölgede lokalize bir alanda bir ven tıkanıklığı, toplar damar tıkanıklığı meydana gelmişse hasta hiçbir belirti vermeyebiliyor. Normal bir rutin muayenede bakıyorsunuz ki ven tıkanıklığı var. Ama bu tür olgularda zaten takip ediyoruz. Herhangi bir tedavi yaklaşımımız olmuyor. Görme etkilenmemişse. Özellikle santral yani merkezi dal tıkanıklığında ve onun da iskemik tipinde çok ciddi bir durum bu. İskemik tipi. Şükür ki daha az görüyor. Yani santral ven tıkanıklıklarının ancak %20'sinde iskemik ciddi damarın Kanlanma azlığıyla ortaya çıkan bir tipi. Bu çok önemli çünkü görme keskinliğini onda birin yani %10'un altına birden düşürüyor ve çok hızlı bir şekilde neovasküler glokom dediğimiz 3 ay içerisinde ciddi iskemi nedeniyle yeni damarlanmalar oluşup bir glokoma, sekonder bir glokom, ikincil bir glokoma yol açarak görmenin tamamen ortadan kalkmasına ve körlükle sonuçlanabiliyor. Diğer non-iskemik tipte ise genellikle görme keskinliği onda birin yani %10'un üzerinde oluyor. %20, %30. Bazı hastalarda %40, %50 oluyor. Ve biz bu görme keskinliğinin derecesine ve hastalığın durumuna göre yapmış olduğumuz, biraz sonra ona değineceğiz, İleri tetkiklerle iskeminin durumuna göre bir tedavi başlıyoruz.
Tedavi sürecine başlıyorsunuz.